Evet. Sessiz olma zamanınız geldi. Ben Clash Royale oynuyorum. Saldın mı lan? Neyse, çok önemli değil. Felaket Kulesi görsün bana yeter. Felaket Kulesi'ne gel götünü sikeyim. Tamamdır. Gereksiz iksir harcamış olabiliriz ama adam kaç? 11 harcadı. Biz 3, 8, 11 harcadık. Oy, 14 harcadık lan. Şu an full galiba adam. Şu an full. Değil mi? Allah Allah. Ses hiç gelmiyor oradan. Bayağı kısmıştım sesini. Belki ondandır. <clears throat> Biraz daha kısalım. Tamam. Şimdi full atak mı yapsak? Oradan cellatı attı da. Cellatı tutmam lazım mı? Sadece alev. Sadece kartopu atacağım ya. Buna bunu atmam lazım çünkü. Zorundayım. Şuna da hatta bir tane vursun. Ya da ölür mü oradan? Tamam. Gayet güzel. Şurada şunu atayım. Felaket Kulesi yardım etsin. Okey. Sıkıntı yok. Biz daha çok hasar verdik. 2, 3, 3. Eskiden 5 vuruyordu galiba ya. İçinden geçtiler benim bebeğimin. Bu arada geçen videoya edit yaptık. Bilmem fark ettiniz mi ama edit yaptık. Bir tane daha vur. Şimdi buranı nasıl tutacağız ki şimdi? Şunu atmak zorundayım. Bir tane vur. Şunu atacağız. Burayı ne yapacağız? Şöyle yapacağız. Tutmayı deneyeceğiz. Çok vurmasa yeter bana. Çok vurdu. Sadece bir biniciyle ne yaptı içimden geçti ya. Şöyle orayı almaya çalışalım bir. Aldık gibi. Okey. Şimdi sol gösterip sağ vurabilir. Ona dikkatli olalım. O yüzden elimde Valkyrie'yi hazır tutuyorum. Binici... Neyse. Keşke soldan atsaydım, o cellat onu görecek ama neyse. Şöyle bir şey yapacağım. Oraya geldi, tamam. Şöyle şuradan atalım. Arkadakileri halletse bana yeter. Tamam. Basitti.
Bir sonraki maça. Evet. 12.450, 15 levellik Tig geldi. Luna Wolves. Normalde Lone Wolf olur ama Luna neyse artık. Neyin var? Okey. Şöyle. At bir şeyler. <clears throat> Hacı iksirin boşa gidiyor. Farkında mısın bilmiyorum ama. Onu da boşa yedin yani. Atmayacağım. Bir tane vurur, bir şey yapmaz. Bir tane vur yine de ya. Aha. Buna ne yapacağız? Hiçbir fikrim yok. Oğlum dön. Nasıl dönmüyor ki? Felaketi nasıl görmedi ki o? Saçmalık. O da ölür tabii ona. Ölmedi, Allah Allah. İlginç. Neyse. Atsam ölebilirdi orada da. Atmadık. Bak şurada vurmaz tabii şeye. Şimdi bunu nasıl tutacağız? Elimizde hiçbir şey yok. Ona tutmalık. Şunu şöyle atsam Valkyrie'yi tek başına tutuyor da. Bunları nasıl tutar bilmiyorum. Şunu atmama gerek kalır mı? Atacağım. Bebek ejder de geldi. İkisini birden tutar. Tamam. Çok sıkıntı. Şu an balonla girecek gibi hissediyorum. Girerse evet. Şunu atacağız. Tamam neyse. Vurmayacak o. Dart da atacak. Tamam. <laughs> Allah'ım vay be diyor aman sikeyim. Onu yedik orada. Sen de şöyle gel. Vay be. Bravo. İyi oyundu mu? Hayırdır? Ya elimde şunu tutacak bir şey yok gibi hissediyorum şu an. Evet. Evet. Heh. Salak orospu. Şunu açsam Pekka'nın vurmasını kaybettik.
Bir diğer maç. <laughs> Evet. Sinirli değiliz. Karşımıza 14 level attı. Çok güzel. Çok güzel. Kasırga tamam. Sıkıntı yok. Abi 300 hasar verdik. Ne oynuyorsun hacı? Kasırga ne? Kasırga golem destesi mi? Acep. Acep acep acep. 12 level. Hmm. Hmm. İlginç. Çok ilginç dostum. Öldür hepsini öldür. Çok güzelsin. Bir tane vur. Hızlı vursan ölürsün tabii. Pardon. Ölürsün yani. Yani sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ona izin verdi. Adam mezarlık mı kullanıyor? Acep. Bilmiyorum ki. Ne kullanıyor hacı ya? İksir doldu atalım. Yarı canını yiyor lan sadece. Onu bilmiyorduk. Hocam öğrendik. Evet. Mezarlıkmış. Sıçmayalım. Şöyle bunu da atacağım. Dolarsa bunu atacağız. Bir kere bile vursun istemiyorum. Güzel. Çok hasar yedik ya. Kötü bu. Çok kötü. Bu kadar hasar yemememiz gerekiyordu. Bu adamın büyü neye vardı la bu adamda? Şunu şöyle atsam ne yapabilir diyor buna? Çok güzel. Aşırı iyiyiz. Şunu da şöyle atalım. Sonra şunu şöyle atacağım hatta. O yüzden şey atacak. Zehir atacak. Atmadı. Gerizekalı. Bizim için iyidir yani. Sıkıntı yok. Sana ah! Değmedi. Değmedi dersen şey atamadık.
Bu sefer zehir atacak. Zehiri niye atmıyor lan bu? Bu yüzdenmiş. <laughs> Basitti. Evet. Taucher. 9 yıldır oynuyormuş. Hançer düşesi bizim için kötü. Şunu atacağım. Çok da önemli değil. İskelet oynuyorsa madenci destesi falandır. Mega destesi de olabilir de. Yani. Bakayım. Şu an iksiri full bekliyor. O yüzden sıkıntı yok bizim için. Hı. Gel. Oo şayze. Neyse, büyük sıkıntı yok. Şeyi de açtık. Gayet güzel ya. Biraz vurdu ama yapacak bir şey yok. Gelip de tekrar vurmaz. Okey. Hmm. Şimdi şeyini kullandı. Çarpmasını kullandı. Şöyle gireceğim. Neyin var? Sıkıntı. Büyük sıkıntı. Elimizde hiçbir şey yok. Şunu atıp şey mi yapsam? Oo. Sıçtık. Yapacak bir şey yok. Bunu atsam çok iksir kaybederdim. Zaten iksir kaybettim baya. Yani hasarda çok geride değiliz en azından ya. 500 hasar hallederiz. Çarpma harici bir şey yok galiba. Şu an şey atabilir. Mini Pekka. Böyle saçma sapan salaklar. Ataklar deneyebilir arkadaş. Hmm. Umurumda değil. Hasar hasardır. Şunu da atacağım. Hmm. Dön. Oo, dönmeyecek sandım var ya. Vuracak tabii. Vurur. Tabii. Al, al bir tane daha vur. Bir tane daha vursana ya. <laughs> Bir tane daha vurmak varken. Niye vurmadın ki? Ben olsam vururdum. Keşke önüne atsaydı, onu çekerdi. Yine çeker mi? Çok güzel. Onu atsak ne olur, atmasak ne olur. Full atak, yapacak bir şey yok. Hiç yoktan iyidir. Hiç yoktan iyidir. Evet, adam full geliyor şu an. Şöyle. Tövbe estağfurullah. Kaybettik, evet. <clears throat> Alev topunu 0.2 saniye. <laughs> Boom falan demesen. Evet.